Uçansu Çündere Şelalesi öyle güzellikler sunuyor ki, farklı ışık konumlarını sabırla beklerseniz, muhteşem gök kuşağına tanık olacaksınız. Bu gök kuşakları öyle çok uzağınızda ve yüksekte değil. Hemen yanı başınızda ve hatta çok çok aşağılarda, hatta ayağınızın dibinde. Siz bile ondan daha yüksektesiniz. İşte Toroslar dediğimiz cennet. İşte Torosların buradaki sesli türküsü, telli duvak gelinlik giymiş gelindir Çündere Şelalesi. Antalya'nın Gündoğmuş ilçesinde Torosların zirvesinde doğan ve yaklaşık doksan metre yüksekliğindeki Uçansu Şelalesi, ormanın içindeki saklı doğanın huzur noktasıdır. Henüz çok bilinmeyen Uçansu Şelalesi, her yıl binlerce turistin üzerinde rafting yaptığı Alara Çayı'nın kaynağını oluşturuyor. Kayabükü ve Eskibağ köylerinin sınırlarında, Toros Dağları'nın ortasında saklanan Uçansu Şelalesi, gizemli güzelliğiyle ilgi odağıdır. Erişim zorluğu nedeniyle çok az kişi tarafından ziyaret edilen Uçansu Şelalesi, Toros Dağları'ndan aşağı bembeyaz sularını köpürterek fışkırtırken görenleri mest ediyor. Çok az kişi tarafından bilinen ve ziyaret edilen Alara Çayı'na hayat veren Çündere Uçansu Şelalesi'nin suyu, ulu çınarlar ve el değmemiş ormanın içinden yaklaşık seksen iki kilometrelik bir yolculuğun sonunda Manavgat'ta Akdeniz'le buluşuyor. Yüksek kaya bloğu ortasından yaklaşık doksan metre yükseklikten birkaç koldan coşkun şekilde dökülen Uçansu, her yıl binlerce yerli ve yabancı turistin üzerinde rafting yaptığı Alara Çayı'na hayat verirken, su kaynağı olarak yolundaki ulu çınarları ve ekosisteme hayat veriyor.
bin dokuz yüz doksan iki yılında birinci derece doğal sit alanı ilan edilen Uçansu, Akdağ ve Geyik Dağları'nın karlarının erimeye başlamasıyla birlikte Mart ve Haziran ayları arasında en görkemli görünümüne kavuşuyor. Yaz sonu ve sonbaharda suları azalan Uçansu'nun bulunduğu yerde doğal olarak yetişen kırmızı benekli alabalık bu eşsiz güzelliğe canlılık katıyor. Yazın on beş derecenin üzerine çıkmayan suyun sıcaklığı ziyaretçilere serinleme imkanı sunuyor. Yolculuğu boyunca çevresindeki on beş köye hayat veren Çündere Uçansu, çevresinde kurulan tesisler sayesinde tatilcilere yemek ve konaklama olanağı sunuyor. Gündoğmuş ilçesine yirmi beş kilometre, Alanya'ya doksan beş kilometre ve Antalya'ya yüz altmış yedi kilometre uzaklıktaki Uçansu, yılın on iki ayı alternatif turizm olanakları sunuyor. Bu eşsiz güzelliği görmek için gelenler, bol fotoğraf ve görüntü çekerek bu anları ölümsüzleştiriyor. Bazı ziyaretçiler Uçansu'nun buz gibi sularının içine atlayarak serinliyor.